Bayraklı Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğü otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Mustafa Kemal'in başkumandanlığında elde edilen büyük zaferin anısına etkinlik düzenleyecek. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı açık alanlarda şenlik havasındaki spor müsabakalarıyla kutlamaya hazırlanan belediye, yedi ila on yedi yaş arası çocukları bir araya getirecek.
Hocayı çalışmayı nasıl yapıyor? Çekilin.
Spor etkinlikleri öncesi çocuklar dezenfeksiyon işleminden geçirilecek. Yarışmalar sosyal mesafe, hijyen ve maske kuralları gözetilerek gerçekleştirilecek. Hazırlanan program kapsamında Survivor parkuru, penaltı atışları, basketbol atışları, halat çekme, pimpon topu taşıma, bowling, çuval ve çember isabet yarışları gerçekleştirilecek. Müsabakalarda derece alan çocuklara günün anısına sürpriz hediyeler de verilecek. Soğukkuyu Semt Pazarı'ndaki etkinlik yirmi dokuz Ağustos Cumartesi saat on dokuzda başlayacak. yedi ila on yedi yaşları arasındaki kişiler organizasyona ücretsiz olarak katılabilecek.